Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Daha önceki videolarda bahsettiğim üzere zincirimi, motosiklet zincirini temizliyor olacağım. Emran Hoca da size ayrıntıları aktaracak. Biz motosikletimizi lifte aldık. Ben almadım. Emran Hoca <laughs> aldı. Ayarladı bu işi. Ayarladı.
İşin amelelik kısmı standart bende.
Zinciri, zinciri temizlemem için bütün mü- mükemmel şartlar oluşturulduğuna göre artık ben zinciri temizleme kısmına geçebilirim. Malzemelerimi de koymuştu sağ olsun, teşekkür ederim. Motosikletimizi yıkadık bu arada. Zincirimi ilk etapta şöyle bir kontrol ediyorum. Zaten temizlerken de bu kontrolü mutlaka yapacağız. Zincirde herhangi bir yamulma vesaire var mı? Pas, kir, boyutu ne? Onlara bakıyoruz. Sonra Emran Hocam gel. Gel ama yani böyle tek başıma da tek ne anlatayım yani?
Buyurun efendim.
Temizleme olan hangisi şey hayatım? Ha?
Chain clean yazan temizlemek için olan tabii ki.
Göremiyorum.
Yani C bir yazıyor.
He, tamam. Clean, okey. Ya bunu hiç temizlemedim ki ben, gaz yağıyla temizledim hep ya.
Ya paraya kıydık, direkt zincir temizleme spreyi aldık.
<laughs> Arkadaş ruhumuz fakir bizim. <laughs> Gaz yağını da bulamıyoruz artık, öyle de bir şey var ya. Evet, şimdi ne yapıyorum? Hemen şurada güzelce spreyledik. Şimdi
Bu arada lastik ne oldu? Lastik hep yağ oldu.
ama nasıl yapayım hayatım?
Arkasına bez koyma, koysan gelmez.
Ne, ama söyleseydim başta. Ben böyle bir şey yapmadığımı söyledim sana, sprey kullanmadım.
Gaz yağıyla yaparken nasıl yapıyorsun?
Hayatım ben gaz yağını alıyorum. Böyle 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 temizliyorum.
Tamam, yine aynısını yap. Direkt ona sıkmak yerine beze sık, beze oraya yedir.
Nasıl ya?
Neyse tamam, sen bildiğin gibi devam et.
Ama sıktım artık.
E tamam, sıkıntı yok. Fırçayla fırçala aralar.
<laughs> Gerçekten bu aparat çok güzel ya. Bir de ben eldiven takıyorum tabii ki. Yani bu çok önemli bir ayrıntı bence. Eliniz leş gibi olur arkadaşlar. Temizlendi. Zincirin her yerini fırçaladık. Bir sıkıntı yok. Alıyorum hayatım. Temizliyorum.
Temizle hayat.
<laughs> Of. Şu dişlide kalan yerleri de hafif hafif temizleyeceğim. Çünkü ister istemez kirler tabii burada dönerken burada da birikecek.
Bence cillop gibi oldu ya. Bir bakar mısınız? Hayır uçtu zaten, lastiğe geldi ya, komple gitti bunlar şu an.
Hı hı. Evet. Ya çok uzun süre kalmıyor burada yani. Bak.
Tamam, yani bu önemli bir ayrıntı olduğunu düşünüyorum.
Hemen uçmaya başladı.
A few moments later.
Buraya bir a few moments later koyabilirsin mesela.
Hayır o kadar kötü temizliyormuşum <laughs> diyormuş ki bu, bu, <laughs> bu zincir temizleme videosunu kesinlikle bizi kullanmıyorsun. <laughs> Ne yapalım? Yağlıyorum. Yağlıyorum.
Ya.
Çekeyim, çekeyim. Ekip. <laughs> Mansur abi. Çeviriyoruz. Yağladığın zaman başladığınız noktada da hafif bir renk bıraktığı için en azından başlangıç noktasını biliyoruz. Artık bitiş noktasıyla da çok yakın. Burayı da yağlıyoruz ve yağlama işlemini bitirmiş oluyoruz. Benim gel, korkma korkma gel.
Onu çok yağlamışlar herhalde, bembeyaz olmuş kedi.
Gel. <laughs>
Zincir yağını çok kaçırırsanız zinciriniz böyle bembeyaz olur. Bu beklemediğimiz bir konu yani. Bu böyle olmasa, olmaması lazım. Aslında bu kedi siyahmış.
Ya tatlım ya.
Evet. Ne sağlık aşkım.
Baba gene beğenmedi. Beğenmedi, gene bir şeyleri üstten elliyor, temizliyor falan. Yapar böyle şeyler.
Evet.
Olsun. Evet. Sözü Emrah Hoca'ya bırakalım.
Okey.
<laughs> Ben gideyim mi? <gasps> Sütlaç çıkmasın mı?
Arkadaşlar merhabalar. Kanalımıza tekrar hoş geldiniz. Daha önce teknik kontrol aşamasında zincirin aslında kabataslak bakımının nasıl yapılacağını, nasıl kontrol edileceğini konuşmuştuk. Şimdiki bölümde Tuğçe Hocam zaten temizliğini yaptı, yağladı, güzelce hazırladı, bize verdi ama bunu yaparken tabii nelere dikkat ettiğimizi konuşuyor olacağız. Şimdi ilk olarak motosikletimizin üç farklı güç aktarma organı olabilir ki bunlardan zincir aslında arka tekere gücü en iyi verebilen aktarma organı olarak karşımıza çıkıyor. Motosikletimizde zincir aktarma aslında avantajlarla birlikte yanında aynı zamanda dezavantajlarla karşımıza çıkıyor. Dezavantaj ne? Devamlı olarak ilgiye muhtaç olması.
Ben hallederim.
Ee, tabii ki kullanım şartına göre, kullanım alanına göre, kullanım yerlerine göre zincirin bakım aralığı değişmekle birlikte kendisinin çok toz, çamur, kir toplayarak ne yapmıyor olması, çalışmıyor olması lazım. Bunun için de farklı aralıklarla ki kullanım kitapçığımızda bu bize belirtilebilir ama dediğimiz gibi buradaki aralıklar uzayabilir ya da kısalabilir. Yaklaşık üç yüz beş yüz kilometrede bir ortalama zincirimizde tabii ki bir ilgilenmemiz gerekiyor. Şimdi motosiklet zincirimizi nelere göre kontrol edeceğiz, nelerine dikkat edeceğiz ya da bu işlemleri yaparken neler yapmamız lazım onları bir konuşalım.
Şimdi ilk etapta zincirimizin temiz olmasına özen göstermemiz lazım. Tabii ki yağlamadan önce. Kirli, toz toplamış, çamur toplamış bir zincirin üzerine tekrar yağ sıkıyor olmak onunla alakalı iyi bir performans vermeyecektir. Dolayısıyla zincirimizi ne yapıyoruz? İlk etapta güzelce bir temizliyoruz. Bunu yaparken de bunun için özel olarak üretilmiş zincir temizleme spreylerinden ya da gaz yağından faydalanabiliriz. Bu etapta dikkat edilmesi gereken konulardan bir tanesi şu. Bazı arkadaşlar iyi bir çözücü olduğu için benzin, mazot ya da benzeri bir şeyler kullanmayı tercih edebiliyor ya da balata spreyi kullanıyorlar. Bunlar ne yapıyor? O-ring ya da X-ring'e sahip e, motosiklet zincirlerimizdeki o aradaki O-ringlerin, X-ringlerin kısa sürede deforme olmasına, şişmesine ve orada aslında görevini bir süre sonra yapamamasına sebep oluyor. Dolayısıyla biz buradaki tabii ki ringlere de zarar vermeyecek özel kimyasalları kullanmaya dikkat etmemiz lazım ki tekrar söylüyorum, eğer bir zincir temizleme spreyine çok fazla para vermek istemiyorsanız bunun için gaz yağı iyi bir çözüm ki zaten birçok motosikletin servis kitapçığında da gaz yağına yönlendirdiğiniz zincir temizliği konusunda görüyoruz. Motosiklet zincirimizi temizlerken tabii ki bunu yapabilmek için bir fırçaya ihtiyacımız var ama bu kullandığımız fırça ne olması lazım? Yumuşak bir fırça olması lazım. Aksi takdirde sert tel gibi böyle metal, tek bunun bir tanesinin adı ne?
Fırça. Fırça teli. Fırça teli.
Fırça tanesi, fırça teli. Buradaki fırçanın tabii ki metal gibi bir fırça olmamasına, yumuşak bir fırça olmasına dikkat ediyoruz ki özellikle neye? Zincirin baklaları arasındaki ringlere zarar vermemek adına önemli bir konu. Tabii ki güzelce zincirimizin üzerinde gezdirerek zincir temizleme spreyimizi ya da gaz yağını zincir yüzeyine uygulayarak güzelce kirlerinden arındırdık.
Ben yap.
Kirlerinden arındırdıktan sonra gaz yağında şöyle bir sıkıntı var. Bir süre tabii ki gaz yağının bu zinciri terk etmesi, uçması için beklemelisiniz. Yani ona bir zaman vermeniz lazım. Özel olarak üretilen zincir temizleme spreyleri çok daha kısa sürede zincirinizi terk ettiği için burada yine size bir avantaj yaratıyor. Aradaki bekleme süresinizi tabii ki kısaltıyor. Ama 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 ne olursa olsun zincirinizin tabii ki bu çözücülerden arınmış olmasına dikkat etmeniz lazım. Neden önce? Zinciri yağlamadan önce. Zincirinizi yağlarken de özellikle dış yüzeyinden değil, dış yüzeyinden değil, buradaki zincir baklalarının iç kısmından yağlamaya dikkat ediyor olmamız lazım. E neden? Çünkü zincirimiz hareket halindeyken dönmeye başlayacak ve merkez kaç kuvvetiyle birlikte dış yüzeye sıktığımız yağ direkt zincirden ne yapacak? Savrularak zinciri terk edecek ve aslında Bütün emeğimiz boşa gidecek. Bunun olmasını istemiyorsak ayrıca etrafa saçılan yağın bizi ya da motosikletimizin herhangi bir parçasını, özellikle lastiğini yağlamaması için ne yapmamız lazım? Makul miktarda zincirin iç kısmından zincirimizi yağlamaya özen göstermemiz lazım. Bunu da yaparken tabii ki yine zincirimizi yağlama esnasında farklı parçalara bu yağın bulaşmaması için, ki tekrar söylüyorum özellikle lastiğe, arkasını kesinlikle izole ediyor olmakta fayda var. Zincir yağımızı aldık. Burada bakla bakla araları ne yaptık? Teker teker, aslında teker teker dedim, bir hattı zincir yağımızla yağladık ve arkasından motosiklet lastiğimizi elimizle çevirdik. Tabii ki bunu temizleme esnasında da aynı şekilde devam ediyor olmamız lazım. Şimdi burada şunu yapan arkadaşları tabii ki görüyoruz. Motosikleti çalıştırıyor, birinci vitese alıyor, arkasından tekeri döndürmeye başlıyor. Bu esnada zincir temizleme spreyini ya da zincir yağını e, uygulamaya başlıyor. Bu aşamada özellikle temizleme kısmında sürücünün zincire herhangi bir teması esnasında parmağını bu araya kaptırmasıyla birlikte ne yapar? Bu parmak yerinden kopar. Bakın şekil lira koptu.
Ya çok şakacı ya. Bir esprili bir esprili, aman Allah'ım.
Evet, eğer böyle bir pozisyonla karşılaşmak istemiyorsanız mutlaka zincirinize temas ederken zincirin hareket halinde olmamasına özen göstermek zorundasınız. Ki ayrıca zinciri de yine tekeri de döndürürken motosikletin gidiş istikametinde değil de, çünkü alt zincirde burada muhatap olacaksınız, aksi istikamette döndürün ki buradaki zincir otomatikman ileriye doğru gitsin ve sizin herhangi bir şekilde herhangi bir şeyinizi buraya sıkıştırmanıza sebep olmasın. Saçı uzun arkadaşlar için ya da başında benzer şekilde farklı bir aksesuar olan arkadaşlar için söylüyorum. Bunu yaparken her zaman motosikletinizi lifte kaldırma gibi bir ihtimaliniz yok. Üzerine eğildiğinizde motosikletinizin saçlarınızın vesaire de bu araya girmemesi lazım. Bu da önemli bir ayrıntı. Aslında olmaz gibi gözüküyor ama ne oluyor? Zaten bu işler olursa bir kere oluyor. Dolayısıyla dikkat etmemiz lazım. Birçok arkadaşın zincirinin tamamen yağ buladığını görüyoruz. Arap yağı bol bulunca neresine sürdüğü konusundaki paradoksa hiç girmeden devam edelim konumuza. Zincirin dış kısmına, yani baklanın dış kısmına uygulanan şu an bu yağın hiçbir şeye faydası yok. Neden? E çünkü zaten zinciri neden yağlıyoruz biz? Birbirine sürten parçaların birbirini aşındırmaması için, zincirin rahat çalışması için. E buradaki dış yüzey hiçbir parçaya temas etmiyorsa sadece ne yapacaktır? Sürüş esnasında tozu toprağı toplayarak ön dişlinin olduğu bu bölgede toplanmasına, burada kir, yağ, işte tortu gibi birikintilerin oluşmasına sebep olacaktır. Dolayısıyla zincirimizi yağlarken tabii ki dış baklaların üstüne gelebilir ama bunu yaptıktan sonra üzerinden buradaki fazla yağı, yani gözünüzle gördüğünüz zaten her bir yağ tanesi ne? Burada fazlalık. Çünkü gözünüzle görüyorsanız bu bir yere sürtmüyordur. E, üzerinden baklanın fazla yağı almakta kesinlikle fayda var. Ne için? Zincirinizin temizlik aralığını uzatmanız için. Çünkü tekrar söylüyorum, zincir ne kadar gereksiz fazla yağlanırsa o kadar çok kiri, tozu, toprağı toplayarak sizin başınıza bela olacaktır. Uygulanan fazla yağ ne yapacaktır? Etrafa saçılacaktır. Ondan sonra zincir yağına hemen laf etmeyi çok seviyoruz. Bu zincir yağı çok sıçratıyor, her tarafımız yağ oldu, lastiğimize geldi, o oldu da bu oldu da. E bunun olmasını istemiyorsanız yeteri kadar zincir yağı kullanmanız yeterli olacaktır. Bir de neye dikkat etmemiz lazım? Zincirimizin gerginlik ayarına. Bunu da yaparken öncelikle mutlaka motosikletimizin kullanım kılavuzunu açıp bakmak zorundayız. Neye? Buradaki zincir gerginliğinin ve zincir salınımının ne kadar olması gerektiğine. Şimdi kafamıza göre bunu yapmaya kalkarsak ya da herhangi birine, belki servisteki ustaya dahi güvenip oradaki zincir gerginlik ayarını onun yapmasına izin verirsek her zaman doğru olmayabilir. Buradaki ustamız bununla alakalı kendi bildiğini uyguluyor olabilir. Zincirin kontrol edilmesi esnasında sürücünün üstünde olması aslında çok doğru bir bilgi değil. Şu yüzden doğru bir bilgi değil. Çünkü kullanım kılavuzunda bize şunu da söyler. Zincir gerginlik ayarınızı orta sehpadayken, yan sehpadayken ya da motosikletiniz dik bir pozisyonda lastiklerinin üzerindeyken diye ilk önce koşulunu verir. Yani çünkü bu farklı koşullarda zincirin gerginliği farklı pozisyonlara geleceği için arka maşanın hareketiyle kesinlikle öncesinde hangi durumda ne kadar salınımda olduğunu okumak, görmek, öğrenmek lazım. Bu motosikletimizin e, zincir gerginlik ayarını dediğim gibi kullanım kılavuzundaki koşullara uyarladığımızda, yani oradaki pozisyona getirdiğimizde ne yapıyoruz? Yukarı ve aşağı hareket ettirerek aslında totalde ne kadar hareket ediyor, ne kadar salınıyor bunu görüyoruz. Bunu da yine kullanım kılavuzunda yazan salınım değerlerine göre ne yapmamız lazım? Ayarlamamız lazım. Ayarlarken bunu her zaman serviste yapacaksınız ya da lastikçide yapacaksınız diye bir kaydı yok. Motosikletimizin zincir gerginlik ayarını yapmak için aslında açık ağız bir tane İngiliz anahtarı yeterli olacaktır. Neden? Çünkü Arka maşadaki tam göbeğe giden oradaki mekanizmanın bulunduğu yerde orayı biraz gevşetip somunu çevirerek ne yapabiliyoruz? Lastiğin ileri geri hareketini sağlayarak zincir gerginlik ayarında yapabiliyoruz. Bunu yaparken şuna tabii ki dikkat edilmesi lazım. Her iki tarafta da burada lastik göbeğinin, yani tekerlek göbeğinin aynı yerde kalması lazım. Lastiğin herhangi bir şekilde çap olmaması lazım. Yine önemli konulardan bir tanesi. Tabii bunların dışında zincirimizin ne zaman değişmesi gerektiğini de takip ediyor olmamız lazım. Peki bir zincir ne zaman değişir? Zincirimiz eğer farklı alanlarda, farklı baklalar birbirinden farklı gerginliğe artık sahipse, örnek veriyorum. Şu an burada çok ciddi bir salınım var ama çevirdik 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 farklı bir zincir hattına geldiğimizde burası hareket etmeyecek kadar e, gerginse eğer, şunu anlamamız lazım. Zincirimiz artık deforme olmuş. Bu deformasyon da homojen bir şekilde gerçekleşmemiş. Zincirin bazı yerleri daha sıkı, bazı yerleri daha gevşek kalmış. Dolayısıyla ne yapmamız lazım bizim artık? Bu zincirle alakalı bir değişikliğe gidiyor olmamız lazım. Ayrıca eskiyen bir zincirde özellikle aradaki O-ringlerin, X-ringlerin deforme olmasıyla birlikte baklalarımız düzgün bir hizada kalmayacak. Birbirlerine çap çap duracaklardır, yamuk yumuk duracaklardır. Bu da yine konuyla ilgili bize fikir verir. Üzerindeki pas durumu eğer arttıysa, ki zincir zaman içerisinde tabii ki paslanabilir, ama bu artık zincirin çalışmasına engel olacak bir hale geldiyse ya da yolda sizin zincirin kopmasına sebep olarak sıkıntı yaşayacağınız bir pozisyona geldiyse yine değişmesi konusunda değerlendirme yapılabilir. Aynı zamanda zinciri değiştirirken artık son zamanda şöyle bir sıkıntı olmaya başladı. Çok fazla sahte zincir var. Bir zincir alacakken kullanacağınız, tercih edeceğiniz markayı mutlaka internet sitesinden, kendi distribütörünün sitesinden araştırarak yetkili satıcıların nerede olduğunu öğrenmeniz lazım. Özellikle internetten online olarak yapılan alışverişlerde bir zinciri yüzde elli ucuz fiyata bulabilirsiniz. Ama bilin ki bir şey yüzde elli daha ucuzsa diğer muadillerine göre nedir? O işte bir sıkıntı var demektir. Ve size gelecek zincir muhtemelen orijinal bir zincir olmayacaktır. Belki merdiven altı üretilmiş, kötü bir malzemeyle üretilmiş bir zincir olacaktır. Ve bu sizin sürüşe çıktığınızda tabii ki başınıza sıkıntılar açabilir. Şimdi geçtiğimiz dönemde şöyle bir mantık oluşmaya başladı. Ya biz bu zincire bu kadar bakım için para vereceğimize, işte bu kadar uğraşacağımıza daha kısa sürede zinciri değiştiririz, olur biter. Bu tamamen tehlikeli bir düşüncedir ve tabii ki motosikletin performansına da olumsuz etki eder. Zincir bakımlarımızı yapmaz, zincirimizi yağlamaz isek Yolda giderken zincirimizin kopması ve yolda kalmamız başımıza gelebilecek en minimal, en basit konu olacaktır. Asıl sorun şu ki zincir koptuğu zaman ne yapar? İster istemez bir kırbaç etkisi yaratarak lastiğinize, kuyruğa, belki sürücünün bacağına zarar verebilir ya da ön tarafta toparlanan zincir ne yapabilir? Buradaki bloğa zarar verebilir. Sürücünün aslında yolda kalmasından çok daha büyük problemlerle karşı karşıya kalmasına sebep olabilir. O yüzden zincirimizi mutlaka kontrol ediyor olmamız lazım.
Peki hocam, zinciri değiştirirken dişlileri de illa değiştirmem gerekiyor mu? Ben değiştirmek istemiyorum.
<laughs> Evet, zincir değiştirirken normal şartlar altında kesinlikle dişlileri de değiştirmek lazım. Zincir ve dişli çalışma esnasında zaman içerisinde benzer bir aşınmayla birbirine uyum sağlamaya başlar. Eski bir dişli eski zincire göre aşındığı için yeni bir zincir takıldığında tam performans gösteremez. Bu da tabii ki dikkat edilmesi gereken konular arasında olacaktır. Aynı zamanda yeni bir zincir alacakken yine kullanım kitapçığınızda yazan değerlere bakarak bakla boyunu, diş genişliğini, hangi tip zincir kullanılması gerektiğini kontrol etmelisiniz. Özellikle uzun zincirleri üzerinden bakla eksilterek takabiliyor tabii ki arkadaşlarımız. Ama bunun yerine direkt o boyda, o genişlikte bir zincir alıyor olmak, zincir takıyor olmak, bu baklalarda herhangi bir deformasyona sebep vermemek tabii ki sizin güvenliğiniz açısından yine önemli bir konudur.
Her motosikletin maksimum taşıma kapasitesi var, değil mi?
Hı hı.
Belli bir ağırlığı var.
Evet.
Peki zincirin salınımını her motosiklette farklı farklı olmasının sebebi bununla alakalı mı?
Zincir salınımı aslında arka maşa teknolojisiyle çok alakalı bir konudur. Daha spor motosikletlerde zincirin daha az salınımda olması öngörülürken arazi tipi ya da daha çok esneme ihtimali olan kullanıma sahip motosikletlerde bunun tabii ki daha yüksek salınım, salınımlarda olduğunu görüyoruz. Bir Afrika tipinin kullanım kılavuzunda zincir salınımının kırk milimetrelere kadar çıktığını görürken bir Tracer dokuz yüzde bunun beş milimetreye kadar indiğini görüyoruz.
beş milimetre. Aşırı gergin yani.
Evet, evet.
Hmm.
Çünkü maşanın salınımı çok daha az olduğu için beş milimetre yeter bana diyor.
Hmm, aa, ha, spor makinelerden bahsediyoruz.
Evet evet spor.
Tamam tamam. Ben bir an...
Çünkü Tracer dokuz yüz ne? Biraz daha spor touring bir motosiklet.
Tamam tamam. Spor touring. Evet evet tamam.
Ve Afrika tipi bir motosiklette işte kırk milimetreye kadar çıkabiliyor.
Hı hı.
Ama bu farazi rakamlar şöyle farazi rakamlar o motosiklet için uygulanan değerler ki yıldan yıla dahi bu farklılık gösterebilir. O yüzden tekrar tekrar dönüp dolaşıp aslında aynı yere geliyoruz. Mutlaka üreticinin öngördüğü buradaki konfigürasyona sadık kalmakta fayda var. Ama işte üstüne bineyim, aman sen yeğenim bir bin, üstünde bir bakayım ben buna Ondan sonra ha orlu şimdi tam böyle git. Bu yani çok ileri seviye e, yarış tipi motosikletlerde artık yani arazi içinde olabilir, pist içinde olabilir. Sürücüye göre konfigüre edilmiş bir motosiklet varsa e, maksimum verim alabilmek için bu değerler tabii ki o yarış takımları tarafından sağlanabilir ama biz standart kullanıcılar olarak bununla alakalı böyle bir yarış takımımız ya da bu konuyla alakalı çok detaylı bilgiye sahip bir mekanikerimiz olmadığı için kullanım kılavuzundaki verilere sadık kalmayı tercih ediyoruz. Çok daha sağlıklı olacaktır.
Evet arkadaşlar, bugün sizler için motosikletimin zincirini temizledim, gıcır gıcır yaptım, ondan sonra bir güzel yağladım. Her şeyi tam tamına yaptım. Emrah Hoca size birkaç tane şey aktardı. E, konuyla alakalı sorunuz varsa yine yorumlara yazabilirsiniz. Ama şöyle bir durum varmış, herhalde videolar izleniyormuş fakat yüzde seksen beşi izleyen arkadaşların abone olmuyorlarmış. O yüzden sizlerden abone olmanızı rica ediyoruz.
Evet. Abone olup da takipte kalırsa arkadaşlarımız kademe kademe biz bu konuları aça aça gidiyoruz. Sonrasında merak ettikleri aslında birçok konuyla alakalı fikir sahibi olabilecekleri içeriklerle karşılaşacaklar. Bu yüzden bizi abone olarak takip etmeleri, bildirimleri açmaları, mümkünse beğenmeleri ve Tuğçe Hocam'ın da dediği gibi akla takılan soruları yorumlarda paylaşmaları bizim için önemli, kıymetli.
Motosikletimizi yola çıkmaya hazır konuma getiriyoruz. Adım adım, ondan sonra yollarda olacağız.
Daha motosiklete binmedik bile. Daha motosiklete bineceğiz. Oldu.
Daha var mı? Daha bir şey diyelim mi?
Bitti ya.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Yapmayayım mı?
<laughs> Yap yap.
<laughs>
Enerji patlaması yaşıyor ya. Yani bir zincir yağladı, neşeye bak yani hani.
Patlar. E tamam, onda değil mi?
Bu kadar mutlu olacağını bilsem ve hep zinciri ona yağlatırdım yani.
Yönetmenim. Yönetmenim. Yapayım mı? Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. <laughs> Nasıl? Yardım edeyim ben sana.
Emniyet amaçlı kuyruğundan tutman yeterli. Her beş yüz kilometrede bir böyle uğraşacak mıyız biz bununla?
Leş.
Şaftlı motosiklet alın. Bu ne kardeşim ya? Allah Allah.
Yan ayağı kapatalım istersen.
Neymiş? Daha güçlü aktarıyormuş arka tekere. Sanki böyle herkes beş yüz beygir geziyor makinayla yani.
Yazık, çok üzgün. Üzgün.
Şaftlı alın kardeşim ya. Şaftlı alın ya. Uğraşılır mı bununla böyle? İndir kaldır servis bul kendine. Yok padok yok uzun yola çıktın vay efendim. Ama yolda tabii bütün beygirleri arka tekere vermemiz lazım. Bu bizim için çok önemli.
Önemli. Sanki sen hiç önemsemiyorsun yani.
Vallahi yüz elli beygir var alette. yüz otuzunu verse yeter bana ya. Ne olacak sanki ya?
Ya, yeter iyi.
yirmi beygirde zinciri yağlasın. Sıkıntı yok.
E zaten hızlı gitmiyoruz ki.
Tabii canım.
Yani hızlı gitmiyoruz ki.
Kayış bile olsa olur. Varyatör bile olur bize.
doksan, yüz. Hız limitleri neyse.
Şey, o da otobanda yüz yani hani.
Hız limiti neyse öyle.
Biliyor mu sürücü arkadaşlarımız ya? Şehirler arası yollarda kaç, bölünmüş yollarda kaç,
Ee, motosikletin hız limitlerini biliyor muyuz?
otoyollarda kaç? Bilinmiyor genelde.
Bilenler yazsın.